Herkese iyi akşamlar. Ee, çok zor bir durumda sizlere sesleniyorum. Şu an kulisteyim ve e, hazırlık içerisindeyim. Belki duyuyorsunuzdur e, dışarıda e, protesto ediliyorum. E, çok üzgünüm ve can güvenliğim yok. Sizden rica ediyorum lütfen bana sahip çıkın. Ben bir Türk vatandaşıyım, bir sanatçıyım ve bugüne kadar sadece sesimle var oldum. Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Emir Erdoğan hanımefendi lütfen bana destek olun. Lütfen artık bu zul bitsin rica ediyorum. Ve Türkiye'ye sesleniyorum burada. Beni bütün sevenlere ve bütün tanıyanlara bugüne kadar ben sadece sesimle var oldum. Ve bugünden sonra öyle olacak. Lütfen size rica ediyorum. Beni yalnız bırakmayın. Bu davada beni yalnız bırakmayın. Linet! Türkiye'den defol! Katil! Linet! Türkiye'den defol! İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam! İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam. İstanbul'dan gazzeye, direnişe bin selam! Ülkemde Siyonist istemiyorum. Ülkemde Siyonist Polis saatlerdir bizi oyalıyor. Dünya gazino sahipleriyle müzakere ettiklerine, vilinette konser yaptırmayacaklarını söylediler. O Söz taşa, verdiler. Evet.